Bubbleworks, bir podcast üretimi.
Evet. Pandora'nın ne neydi bu? Pandora'nın Kutusu. Ha, Pandora'nın Kutusu isimli podcast. Ben niye hafızamı kaybetmişim gibi davranıyorum acaba bazen? Evet. Bugün ne konuşacağımı bilmiyordum ama dediler ki senin artık her hafta bölüm çıkartman gerekiyor bu hayatta. Ben dedim ki bilmiyorum yapabilecek miyim? Dediler ki ne oldu, neden? Ben dedim korkuyorum. Yani yapabilir miyim, yapamaz mıyım falan. Tamam dediler, o zaman çık korkunu anlat. Ben de dedim ki o zaman şimdi insanlar benim ne kadar korkak olduğumu bilsinler diye bu bölümü kaydetmeye karar verdim. Ama inanıyorum ki korku çok ortak. Hepimizin bazı korkuları var yani ortak bir olgu ve ilkel de bir his. Yani mesela ilkelliğini şuradan açıklayabiliriz korkunun. Ham korku tüm canlılarda aynı şekilde gösteriyor kendini. Yani ham korku derken şundan bahsediyorum yani. Korkunun ikincil formları da var hayatımızda. Yani işte korku farklı duygular doğurup var olabiliyor hayatımızda. Mesela öfke, mesela yalnızlık, mesela kıskançlık. Fakat ham öfkede en azından tüm memeli hayvanların dış görünüşleri hep benzer. Dış görünüş derken davranışları yani benzer. Dış görünüşlerinden ayırt edebiliyoruz korktuğunu. Ben de diyorum ki eğer durum böyleyse o zaman korku da belki başka bir yerden besleniyor olabilir. Belki korku da bir semptom.
Fly me to the moon. Let me play among the stars.
Benim e, en büyük korkum şaka kaçırmak. Ama yani şaka kaçırmak derken şey değil işte, masanın bir ucunda oturuyorum, biri, birileri gülüyor arkada. Ne oldu ya bana da söyleyin falan gibi bir şaka kaçırmaktan bahsetmiyorum da daha çok şöyle. Mesela tüm dünyanın bildiği bir şaka varmış da herkes böyle hepiniz kendi içinizde gülüyormuşsunuz ama bana söylemiyormuşsunuz. Bu mesela kabus a**ına koyayım benim için yani. Ha, bu tarz bir şaka kaçırmaktan korkuyorum. E bir de öfkeli feministlerden. Çünkü onun da bir sebebi var, düşündüm. Teyzemden küçükken çok korkardım. O da öfkeli bir feminist. Hiç evlenmedi kendisi. Galiba öfkeli feministlerden korkmamın sebebi teyzem. Teyzeciğime buradan selamlar gönderiyorum. Evet. Korkunun öncül formları da var bir de hayatımızda tabii. Yani işte telaş gibi, endişe gibi. Ama korku dediğimiz mefhum bir noktada da var. Yani hayatımızın bir parçası, bir gerçekliği, ortak bir olgu. Hepimizin yaşadığı bir şey. Hatta canlılığın bir parçası olarak hayatımızda. Canlılığın derken şöyle, yani bütün canlılığın ortak bir tepkisi mi bilmiyorum. Yani mesela bitkiler korkuyor mu ya da bir tek hücreli canlılar korkuyor mu bilmiyorum ya da korku refleksi gösteriyorlar mı bilmiyorum. Fakat şöyle bir canlılığın parçası olaraktan bahsediyorum.
Korktuğumuz için canlılığımızın devam etmesi, yani korku canlılığı devam ettiren bir faktör olarak hayatımızda bir noktada da. Sinan Canan Hoca bir keresinde şöyle bir şey söylemişti derste. Ya bu arada ben Sinan Canan Hoca'nın öğrencilerinden bir tanesiyim yani bunu şimdi burada bu şekilde de söylemek istemezdim ama bundan da gurur duyarak. Evet. Dedi ki biz dedi dün var olmadık. Yüz binlerce hatta milyonlarca yıllık evrimin bir sonucuyuz. Evrimin ilk basamağı olarak nereyi kıstas aldığınıza göre değişir. Ve bir şeyler varsa bir fonksiyonu olduğu için hayatımızdalar. Yani mesela o depresyondan bahsederken bu konuya girmişti, bundan bahsetmişti ama ruminasyonun çözüme ulaşmak için evrimsel olarak bir yerinin olduğu, yani depresyonun aslında insan fizyolojisinde evrimsel olarak bir yerinin olduğundan bahsetmişti. İşte belirli bir düşünceyi rumine edip, ruminasyon şey demek yani işte aynı düşünceyi geviş getirir gibi sürekli düşünmek.
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bu nedir?
Ve yeteri kadar rumine ettiğiniz zaman belki de belirli bir çıkılmazın içinden çıkabiliyorsunuz. Çünkü beyninizin içinde nöral sinaptik bağ kuruluyor. Siz çözüm buluyorsunuz falan. Ondan bahsetmiştim. Gerçi şimdi bu bakış açısıyla baktığımız zaman belki de tırnak içinde söylüyorum. O da yani şu an korkudan bahsediyoruz. Korku refleksi de ya da korku tepkisi de elenecek. Fakat henüz zamanı gelmemiş olabilir. Gerçi baktığımızda henüz elenmediyse canlılığın devam etmesi için de bir engel teşkil etmiyordur. Yani eğer elenmesi için bir öncelik yoktuysa o zaman Sinan Hoca yine haklı çıkar. Evet, burada bir dilemma yaşadım, onu dinlediniz. Sinan Hoca'ya buradan selam olsun. Bir gün Sinan Hoca ile beraber podcast yapacağız. Bu kanala konuk Veko, ha? Olur mu be? Yaşanır. Yaşansın abi. Sinan Canan'ın bu podcast'te gelmesi gerekiyor. Bu podcast öyle bir podcast. Bakın Sinan Canan, İlber Ortaylı, Celal Şengör. Bu tarz insanları biz bu podcast'te ağırlamak çok istiyoruz. Burası onun yeri. Evet. Sinan Hoca'nın söylediği şey bana mükemmel bir bakış açısı kattı bu arada. Korkunun insan organizmasında evrimsel olarak çok önemli bir yeri var. Yani hatta bir değil üç noktadan bahsedeceğim burada. Birincisi, öncelikle atalarımız korkuyu en somut haliyle yaşıyorlar. Nasıl? Şöyle, bizim mesela işte kaplanlar kadar ölümcül bir fizyolojimiz yok. Yani güçlü çene, sivri dişler, keskin pençeler, bunlara sahip değiliz. Bunlar saf avcı organizmalar zaten. Yani toplamaya hiç gelmiyorlar. Toplama yok, av hep. E, avlamak istediğimiz hayvanlar kadar hızlı bacaklara da sahip değiliz. Yetişemiyoruz onları avlamak için. Baktığımızda diyet olarak ayılara nispeten yakınız. Onlar da mesela işte bizim gibi meyve bulunca meyve yiyor. Av fırsatı bulduklarında somon avlıyorlar mesela. Ya da işte uygun bir coğrafyadalarsa bal bulup tüketiyorlar. Ama bizim fizyolojimiz onlarınki kadar dayanıklı da değil. O kadar fazla kalori de tüketemiyoruz. Fizyolojik olarak farklılıklarımız var yani. Onu mesela elini bir arı kovanın içine soktuğunu hayal edebiliyor musun? Sıçarlar ağzına. Ama ayıda öyle bir şey yok, işte postu var falan. O yüzden yani hep fizyolojik olarak öndeler. O yüzden korku olgusu atalarımızın günlük hayatına çok temelden işlemiş bir durumda. İşte avlanacak ama av da olmamaya çalışacak aynı zamanda ve bu sürekli devam eden bir tempo. E ne yapsın bu adam? Acından ölsün mü?
Hayır. İşte orada da korku olgusunun yarattığı evrimsel bir virajı aşıyorlar aslında. Korkularıyla yüzleşip üstesinden geliyorlar. Belirli bir müddet çevredeki organizmaları gözlemlediklerinde şöyle bir şey fark ediyorlar. Bazı canlılar küçük olmalarına rağmen kendilerinden cüssece büyük olan canlılara kafa tutup bu mücadeleyi kazanabiliyorlar. Bak piçe bak neyi keşfediyor, iyi dinle şimdi bak. Adamlar gidiyor, aslanların kaplanların avlanmasını izliyor, tamam mı? Bekliyorlar çalıların arkasından. Bunlar avlıyor hayvanı. Sonra biraz bekliyorlar üç beş lokma yesinler diye. Bunun sebebini de söyleyeceğim. Sonra çıkıyorlar çalıların içinden, aslanlara kaplanlara kafa tutuyorlar. İşte bağırıyor çağırıyor, garip guraba hareketler falan. Avcı hayvanlar da diyor ki ulan bu deli koyayım, buna bulaşmayalım. Böyle söylemiyor tam olarak ama şöyle bir şey söylüyor. Aslında hiçbir şey söylemiyor da işte yani anladınız. Bazı bulaşıcı hastalıklar organizmanın sinir ağına tutunup davranışlarını değiştirebiliyor. Mesela işte deli danayı duymuşsunuzdur. Avcı hayvan da diyor ki oğlum bu boyuna bakmadan bana saldırmaya çalışıyorsa bu ya zehirli ya da buna bir şey bulaşmış. Hastalıklı bu, ben bundan uzak durayım. Ama bunu söylemesi için hayati bir risk taşımıyor olması, işte midesinde en azından bir iki lokma yemek olması gerekiyor. Yoksa alternatifi, yani enerji sarf ederek avladığı hayvanı bırakıp gitmesi onun için ölümcül olacaksa hayatı pahasına da savunur yani o avladığı hayvanı. Piçlerin bulduğuna bakar mısın ya? Çok iyi. Şimdi korkunun evrimsel olarak üçüncü basamağından bahsedeceğim. Şimdiye kadar işte somut şeylerden korkuyorduk. Öyle de böyle korkunun üstüne gittik falan. Açtık korkuyu. Hatta korkuyu kendimize binek ettik. Atladık üstüne, havada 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 gidiyoruz. Korku böyle altımızda at gibi. Kullanıyoruz yani korkuyu. Fakat bir de soyut olgulardan korkmak diye bir şey var. Mesela işte yıldırım düşüyor, orman yangını başlıyor. Ulan ne oluyor diyor. Nereden geldi şimdi bu yıldırım diyor. Zeus başkan sinirlendi abi. He diyor o da. Ne oluyor abi? Dinler ortaya çıkmaya başlıyor. Yani insan anlamlandıramadıklarından sebep kendisinden daha büyük bir şeyin olduğuna inanmaya başlıyor. Ve Amerikalıların deyişiyle rest is history dostlarım. Henüz bu virajı aşabilmiş değiliz. Hatta belki öncesinden de daha kritik bir yerdeyiz. Zira Zeus sinirlendi deyip geçebilmek varken şimdi Zeus yok. O zaman bazı sorular yine cevapsız kaldı. Biz yine bilinmezliğin korkusunu yaşıyoruz. Belki her zamankinden çok. Neden biliyor musun? Çünkü onlar salaktı. Zeus'a inanıyorlardı. Ama biz biliyoruz Zeus yok. Çünkü biz biliyoruz. Biz zaten her şeyi bildiğimiz için daha da bilinebilecek bir şey kalmamış gibi inanıyoruz. O yüzden korku artıyor. Çünkü bilinebilecek her şeyi biliyoruz ama yine de cevap veremiyoruz gibi bir algımız var. Ama bu kardeşiniz sizin bu probleminizi çözmeye geldi bugün. Şimdi bunu hep beraber aşacağız. Bunu bir mantra gibi tekrar edin benden sonra. Ben Umut. Bilinebilecek her şeyi nah biliyorum. O yüzden hayatımdaki bazı şeyleri anlayamayabiliyorum. Ve bu normal.
Bunu yeteri kadar tekrar ederseniz bu korkunuzu aşabileceğinizi düşünüyorum. Ya da belki aşamazsınız. Ama bununla ilgili başka ipuçlarını bölümün ilerleyen dakikalarında vereceğim. Şimdi fizyolojik olarak baktığımızda soyut bir şeyden korkmakla somut bir şeyden korkmak arasında sıfır fark var. Yani bir odada aslanla yan yana olduğunda beyninin ve bedeninin tepkisi ne ise annen gelip sana akşam babana yaptıklarını söyleyeceğim, o da senin koyacak dediğinde <laughs> Ay çok pardon. E bunu söylediğinde olanlar aynı. Aynı şeyleri hissediyoruz. Ama halbuki daha ne baba var ne de koyma var. Her şey henüz sadece zihinde. Ve bu sefer korkudan sebep hatalı düşünmeye başlıyoruz. Çünkü korku en temelde fiziksel olarak aşılması gereken bir şey olduğu için daha çok kas gücüne ihtiyacımız varmış gibi davranıyor fizyolojimiz, yani otomasyon sistem. İşte yüksek bilişsel faaliyetleri askıya alıyor. Yine aynı otomatik pilot. E biz embesil gibi düşünüp davranmaya başlıyoruz öyle bir durumda. Ve şimdi bir bilgiyi daha bağlayalım hatta buraya. Hani biz sosyal canlılarız ve buna göre evrildik ya, bunu böyle birkaç bölüm daha söylemiştim. O yüzden diğerlerinin duygularını içgüdüsel olarak fark edebilme ve buna göre aksiyon planı yapmak gibi yetilerimiz gelişti evrimle birlikte. Yani birinin korktuğunu anlayabiliyor ve onun korkusunu bilerek bir aksiyon planı içerisine giriyoruz. İçgüdüsel olarak bunu fark etmiyoruz. Bazen de fark ediyoruz. Çok barizse yani. Ve korku sosyal olarak statü kaybetmemize sebep oluyor. Korku hayatımızla ilgili aldığımız kararları yönetiyor. Korku daha iyi bir hayat hayalini baltalıyor. Korku bizi görünmez bir kafese hapsediyor. Korkularınızı görün, tanıyın. Kökünü, kaynağını araştırın kendinizde. Destek alın gerekiyorsa. Sebebini bilemiyorsanız bir şeyden korkmanızın. Her korkuyu aşmak zorunda değiliz. Hayatımızı yönetmesine izin vermeyelim yeterli. Mesela bakın bana, benim hiçbir şeyden korktuğumu gördünüz mü? Göremezsiniz. Göstermem çünkü. Ananı s**eyim.
Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore.
Bubbleworks, bir podcast üretimi.